Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Bugün sizlere uTorrent nasıl hız- hızlandırılır onu göstereceğim. Arkadaşlar aslında uTorrent hızlandırmak için e, internet hızınızın yüksek olması gerekiyor. Yani internetiniz internet hızınız iyi olması gerekiyor. Benim e, daha iki gün öncesine kadar G T A beş indirirken e, bir megabayt, bir megabayt nokta bir nokta iki megabayta kadar çıktı. Bir gün boyunca bir günde e, altmış dört nokta bilmem kaça kadar çıktı. E, şey doldu yani. E, dün iki gündür de yetmiş yok. Bir günde yetmiş beş nokta sekiz oldu. Şimdi gördüğünüz gibi indirme hızım sekiz yüz bilmem kaç kilobayt. Bu belki de yani daha da çıkacak, tam bilmiyorum. Nasıl yaptım onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Cheat Engine olması gerekiyor. Herhangi bir sürüm olabilir, hiç fark etmez. İlk önce arkadaşlar ben şunu şöyle kapatayım. Ben şunu hiç denememiştim kapattığımda. Aynen arkadaşlar. Şeyi kapatmayın. Cheat Engine'i. Cheat Engine hep açık dursun. Gördüğünüz gibi hemen düştü. Neden böyle oldu hiç bilmiyorum. Hemen düştü Cheat Engine'i. Daha bunu yapmadan önce yetmiş beş yok yetmiş dörttü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi indirme hızı iki yüz kırk, iki yüz kırklarda. Şimdi ilk önce şurada bir tane bilgisayar gibi bir şey var. Tıklıyoruz. Ardından şöyle bir yukarı çıkalım. Torrent, Torrent, uTorrent X tıklayın buna. Open deyin. Tamamdır. Buradan hemen şu Enable SpeedHack var. Onu tıklıyoruz. Bunu silin. iki nokta yok sıfır nokta iki yapın. Apply deyin. Şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar bak izleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl çıkıyor? Birden çıktı. dört, aynen gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi az önce iki gün yazıyordu. Şimdi on bir saat diyor. Çıktıkça çıkıyor. Az önce sekiz yüzlere kadar çıktı. Ben bir nokta iki megabayta kadar çıktığını da gördüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten G T A beş nasıl indirilir diye bir tane daha videom vardı. E, Wolf Team Hack, ondan sonra e, G T A San Andreas bitirilmiş, G T A San Andreas bitirilmiş mod. Ondan sonra daha neler vardı ki? İşte G T A San Andreas yanma nasıl yapılır? Bir sürü videolarımız var arkadaşlar. Onları izlerseniz sevinirim ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç tane? bir, iki, üç, beş tane videomuz var. Daha bir abonemiz var. Daha yeni açtım çünkü kanalı arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, şunu söyleyeyim. E, o şeyi kapatmayın arkadaşlar. Cheat Engine'e. Bu iner arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce yetmiş beş nokta beşti herhalde. sekiz olmuş hemen. sekiz saat yazıyor burada da arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen iner büyük bir ihtimal. Gördüğünüz gibi az önce iki yüze kadar indi. Cheat Engine'e kapattık. Şimdi açtık, yaptık hilemizi, dokuz yüze kadar çıktı. Bu bir megabayta kadar da çıkar arkadaşlar. Çıktıkça çıkar belki, tam bilmiyorum. Hem internet hızınız hem bu da birlikte kat.